DİSK, KESK, TMMOB, Tabip Odası olarak Eskişehir bir Mayıs'ını Eskişehir kamuoyuna ve basına duyurmak için yan yanayız.
Yaşasın bir Mayıs, alanlardayız.
Bu düzen böyle gitmez. Birlikte değiştireceğiz şiarıyla Eskişehir'de bir Mayıs'ta Odunpazarı Meydanı'ndayız. Biz aşağıda imzası bulunan emek ve meslek örgütleri olarak bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'ne giderken birlikte değiştirme irademizi iş yeri iş yeri, sokak sokak, meydan meydan örgütleyeceğimizi, Türkiye'nin dört bir yanında bir Mayıs meydanlarında omuz omuza olacağımızı ilan ediyoruz. Emekten, barıştan, demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten yana olan herkesi bir Mayıs'ta Eskişehir'de bizimle olmaya çağırıyoruz.
Yaşasın bir Mayıs, alanlardayız.